Final serimizde ikinci kayınvalidem Sevilay Sultanım.
Geldik yeni yeni <laughs> puanlamaya. Ayağım geri geri.
Sevilay Hanım'ın bu gülmesi stres gülmesi.
Ayağım geri geri gidiyor.
Evet, görüyorum.
Ne? Hiç açasım yok. Bunun neden altı pişmemiş acaba?
Neyin?
Ekmeğin alt kısmı pidenin.
Nasıl pişsin, kapalı ya?
Değil mi?
Pişmiştir de. Hani neden kızarmamış mı demek istiyorsun?
He. Aa. Hafifçe hamurluk var.
Ha, hamur.
İç tarafında, ondan dedim.
Hmm.
Ben bunun içini çok harmanlamasını bulamaç gibi gördüm. Tamam tritli olur ama bu bana tritli gibi gelmedi. Öyle koymuş, güzel harmanlayamamış. Etinden de lezzet almadım. Ben bu tabağı beğenmedim.
Buyur ikinci tabağın. Daha ne kadar net söyleyebilirsin?
Şimdi bak beni beğenmedim, tamam mı?
Tamam.
<laughs> İkinci tabağı ben de görüyorum.
İkinci tabağın.
Hadi bakalım. Bunun eti hiç pişmemiş. Tridi, harmanlaması, içi hafif lezzet var ama ekmeğinden dolayı bir de. Bir de şunlar çok özenlenilmemiş doğramalar. Ben bu tabağı da beğenmedim. Ekmeğinin de içi ve şeyi hamur olmuş. Bir de yani yiyeyim gene, yemek lazım da. İç kısımlar hamur, beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Vallahi pamuk gibi eti. Hiç söze lafa gerek yok. Ben bu tabağı beğendim. Bu iyi. Ekmeğinin inceliği, pişmesi, kurutmamış da fırında olduğu halde.
Hı hı.
Eti pişmiş, tridi de güzel. Beğendim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Son tabağa bakayım.
Son tabağın.
Ya bu iyi de Nursel Hanım, bunun da aynısından var mı diye. Yağı çok kaçmış sanki bunun ya. İçi yağlı yağlı. Eti yağlı gelse desem etinde şey yok. Dana eti yağlı olmaz.
Pişmiş mi?
Eti pişmiş. Sadece çok yağlı olmuş. Başka da bir şey derdi yok bunun.
Ekmeğini
Ekmeğe hafifçe hamur kalmış.
beğendin mi?
Çok yağlı, beğenmedim diyorum.
Acımasızca yorumlar bakalım. Kimleri yakıyoruz? Gelişin geliş değildi zaten. De bakalım.
1,
İkinci tabak 1 puan.
1,
Birinci tabak 1 puan.
5.
Üçüncü tabak 5 puan.
Beğenmedim ama 3 vereyim ya buna.
Dördüncü tabak 3 puan.
Ay.
Gel şekerim. Sen herhalde şey unuttun. Final serisine başladığımız.
Ama ekmeğe pişmemiş onun.
Bugün ilk günümüz oldu.
Niye 3 veriyorsun o zaman?
İşte şöyle yapacağım mikrofonuna çarpmasın diye.
Ha. Ama içi seninkine benziyor mu?
2 tane birimiz var. O dağıttığımız puanlar zaten ayağımıza dolanacak. Dur böyle birkaç gün geçsin bir paniğe kapılacak kayınvalidelerim.
Aynen.
2 tane birden bir tanesi acaba kime gidiyor? İlk bir puanın aç görelim kime gitmiş. Gönül.
Yani ne diyeyim ki? Bulamaç diyorsun, güveç zaten böyle her şeyin karışmış, harmanlanmış halidir Sevilay teyze.
Harmanlanmadan harmanlamaya.
Üzerinin diyorsun ki pişme, içi pişmemiş. Ya üzeri kızaracak, içi tabii ki pişmeyecek. Altındaki kaynayan su fıkır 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 yukarı vuracak haliyle biraz hamur bırakacak. Bize yufka açın da üzerini kapatın kıtır olsun denmedi ki. Hamur yapın üzerini kapatın.
Tamam.
Yeter ki ağzı kapansın dendi.
Öncelikle bir hoş geldin. Önce bir sakin ol. Bağırarak karşında büyük bir insan var.
Nasıl sakin olayım ya?
Bir dur. Anlatayım, açıklayayım.
Nasıl sakin olayım ya?
Aa, sakin ol. İlk günden böyle yaparsanız yandık yani. Beğenmediysen beğenmedim yani. Beğenmedim. Gel göstereyim beğenmedim.
Beğenmemenin mantıklı açıklamasını ben de sana diyorum ki ben uzaktayım ya, sesimi yükselterek konuşuyorum. Sana saygısızlık amaçlı değil.
Yo, ben duyuyorum. Sağır değilim henüz. Şimdi bak kızım.
Beğenmemenin sebebi içi pişmemiş ne demek?
Gönül bak.
Nar gibi kızarmış.
Ben üstüne bakmıyorum. Bak hamur. Görüyor musun içi? Hamur.
Neresi hamur ya? Allah aşkına ekmek içi gibi. Neresi hamur? Çıtır çıtır.
Görmüyor musun şu hamurları ya? Elim bastırınca iz kalıyor.
Kenarları orası, içi üzeri değil ki. İçinin nesi peki kımış kımış?
Al Gönül Hanım buyurun. Bu ne? Bu içi.
Ama oradan buhardan su oluyor. Tabii ki de içi dışı gibi olmayacak Sevilay teyze. Bunu ben öğretemem ki.
Etlerin diğer tabak, şu son iki tabağa göre sert.
Nasıl sert? Hepimiz aynı anda pişirdik.
Sert ve Çok aşırı böyle eritememişim bazı şeylerimi.
Fırına attık. Nasıl? Nasıl eritememişim Allah aşkına?
Tam mı karıştıramamışım? Beğenmedim, beğenmedim.
İçi yok dedin. Beğenmediğini anladım da beğenmemen için bir sebep yok. Hepsinin içerisi aynı. Yağlı dediğin şey Allah aşkına hepsinin yağı da aynı. Yani ben anlayamadım. Bulamaç dedim, bulgur dedin. İçerisinde bulamaç olacak bir şey yok. Güveç tabii ki de karışacak. Karışacak, birbirine harmanlanacak. Onun lezzeti ona geçecek. Ben yapamadım, edemedim demiyorsun, anlamadım demiyorsun da.
Ben yapamamışsın demedim, beğenmedim dedim.
Dışı pişmemiş, yukarı vurmuş, içi hamur kalmış, kenarlarına parmak basıyorum. Sen de haklısın. Dedim ki bir birinci çıkacak, sen de gelinini yapmaya çalışıyorsun.
İyi de Gönül aynı yorumları Nuray teyze yaptı tabağına. O da hamuruna çiğ dedi.
Aynı yorumları yapmadım. Hayır.
Etine pişmemiş dedi, sert dedi.
Hayır. Hepimiz eti aynı anda pişirmedik mi? Nasıl sen?
Ha bak, et pişirmenin tekniği nasıl hamurun tekniği varsa et pişirmenin de tekniği var.
Arkadaşa dediler ki dışı yanmış, içi pişmemiş. Dışı yanan bir şeyin içi nasıl pişmemiş oluyor? Hangi bir yoruma inanalım?
Öyle bir şey söylen.
Bir dakika, dışı yanmış şeyin illa iç pişmesine gerek yok ki.
Mutlaka ki biraz pişmiş olmuyor mu?
Hayır hayatım, harlı ateşe atarsan harlı ateşte dışı yanar, içi pişmez.
Çiğ mi? Hiç alakası yok.
Gönülcüm, bir puanlarla şampiyon olamazsın.
Tabii ki de olamam ama ilk gün diyoruz. Ne dedi? Senin kayınvaliden ne dedi seni yakarken?
Hayır.
İlk günün günahı olmaz. Bakalım olur mu olmaz mı?
Şurada bir...
Bunlar çok fena.
Nasıl fena olmasın? Baksana şu bileziklere.
İlk günden şeyi yedik ya, zarı yedik ha.
Şaka gibi yani koluna taksan sığmaz yani. Çok büyük kapışma olacak. Daha bence kimse farkında değil durumun. Özellikle kayınvalideler. İlk kayınvalidem de çok rahattı. Bu tabağı mesela beğenmediğin halde 3 verdin.
Evet.
Acaba kime? Her puan çok önemli. 3 puan verdik bu tabağa. Hazırsan bakalım kime vermişsin?
İnşallah.
Aç görelim. Tuğba.
Şimdi
Çıldıracağım ya.
Vallahi bir verecektim ya, bir verecektim.
ya bir dakika ben aldım ya, bir sakin ol.
Ağlama be.
Ay ben bu kadar büyük hırslı görmedim ya.
Allah Allah.
Sevilay teyze.
Beğenmedi kadın.
Bir şey nasıl beğenmedi?
Beğenmedi, beğenmediğim halde 3 veriyorum dedi.
Bir şey eti pişmiş miydi Sevilay teyze?
Eti pişmiş, için biraz
Harmanlaması, doğramalarım güzel miydi?
güzeldi, biraz yağlı, bir de ekmeğini biraz hamur ama üç tabak da hamur olduğu için.
Bir şey söyleyeceğim. Bak dinle beni. <clears throat> Yağını ben mi koyuyorum?
İşte onun için bir şey demedim, üç verdim.
Etim yağlı denk geldiyse benim suçum mu? Çünkü tereyağlı sıvı yağ şefimiz ölçülü verdi. Yani buradan ölçüp bile koymadım.
Ama bak hiçbir tabakta o kadar yağ yok, bunda çok yağ var.
Ne Bir şey, benim elimden ne gelir? Kızartma desen içinde unutsam yağ çeker, benim hatam. Oradaki çil çil bilezikleri görüyor musun?
Görüyorum.
Ve onlar gerçekten bir unvan veriyor bir insana, değil mi? Yani bu geliyorsun.
O zaman her şeyini şey yapacaksın. Bu neden böyle peki, ekmeği niye
Öyle
Her şeyini şey yapmadıysa neden 3
böyle?
bir dakika, bir dakika.
veriyorsun da 5 1 1 yapmıyorsun?
Ya ilk gün korktum biraz ya.
-2 göze alayım. Öyleyse -2 göze alayım, yağın yarısını ayırayım, çöpe atayım. Öyle mi yapayım?
En azından ekmeğin bak, ekmeğin güzel olsaydı belki 4 beğendim diyecek.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ekmeğin de ölçüsü bak. Üç gelinin de neredeyse birbirine benziyor. Niye bu bu kadar ince?
Nasıl ince, işte incecik yapmış ne güzel.
Ama bize bir ölçü beze verildi, hamur verildi.
Pişirmiş.
Değil mi? Bak doğramalarım bulamaç değil, gayet güzel. Ayrıca yağında da ben bir fazlalık görmüyorum ki. Sadece şurada.
O zaman eti mi az gelmiş bilmiyorum. Su, yağı bak tridi anlarım ama bu tirit değil yağ.
Ya hayır bak şöyle tam dağılmadığı için kenarda tam birikmiş gibi göründüğü için. Yani yağın benlik bir şey yok. Etim yağlıysa benim suçum değil. Hamurumu güzel açmışım, kızartmışım.
Ama en güzel pişmiş et bilmiyorum. İnşallah Miyase'nindir şu tabak.
Peki bir şey daha soracağım. Benim et tabağımda yanık kokusu aldın mı?
Yok almadım.
Ben eminim yaptığımdan. Yok. Nuray teyze dedi ki açtığım anda böyle bir yanık kokusu aldım dedi.
Ama belki dibi tutmuş et
Açtığım anda değil, yediğim anda.
Yo yanık hiçbir şey de yok bunda.
kısmı... Hayır ya.
Yanık yok, tadında belli.
Hayır, altı parçaya bölüyoruz ya.
Tadı var.
He.
Bak mesela şu anda senin bu hamurun kalın, bir önceki inceydi.
Kalın değil hamurum, yine ince. Sadece Sevilay teyzenin istediği standartta değil.
Hamuru tam pişmemiş dedin.
Evet.
Neden 3 verdin beğenmediğin halde?
Lezzet aldı.
İçinin harmanlamasına.
Ya dön önüne anne.
Çok haklı, çok.
Haklı. Hep haklı zaten o.
Gerçekten de söylediklerine rağmen çok puan verdin.
Evet doğru.
Şimdi bakalım Miyase'ye mi 5 verdik yoksa rakip geline hediye mi verdik? Hazırsan 5 puan gelinine gitti mi açar mısın?
Hazırım. Miyase'dir. Eminim.
İşte bu, buluyorsun, yap şu 5-1-1'i.
Miyase!
Yok az kaldı yap.
Et var, ekmek var, daha ne çıksın önüne?